İki tanesi sabit kalıyor. Diğerleri gidiyor. Bir araç dolmuş herhalde.
Sese çıktı dışarı. Yağmur sandım. Birden patırttı. Ortalığı su çok aşırı derecede su geldi. Sel yani. Sokaklara taştı.
Ölebilse, ölebilirdik yani uyusaydık.
Millet boğulur diyor.
Kıyamette. Ben dışarı çıktım, su beni götürüyordu az daha.
Ölebilir.
Bütün apartmanı ayağa kaldırdı. on iki buçuktu falan, ben evde eşimle oturuyordum. Bir ses geldi. Ben de herhalde çamaşır makinesi çalışıyordu, bulaşık makinesi. Mutfağa gittim, bir şey yok. Cama baktım, her taraf felaket yani. Ben de herhalde yağmur yağıyor ama bu şekilde yağmur olmaz dedim. Bir baktım her yer doldu, balkonlar falan. Eve girdi sular zaten. Ben direkt dışarı çıktım, komşulara bağırdım yani çıkın diye. Çünkü asansörler her yerde doldu. Allah'tan uyumuyordum. Uyusaydık çocuklar da evdeydi. Hepimiz boğulurduk herhalde ya da elektrik çarpar ölürdük.
Abi şimdi tamam, basın bakalım.
Burası ışıklı. Aynen, biraz daha canlı. Bölgede.